Ne o, ne o?
Hayır, ne yaparsınız anlamadım ki siz.
Tencere seti için birbiriyle boğuştular. Konya'nın Beyşehir ilçesinde bulunan bir zincir markette indirimde olan tencere setini almak için iki kadının kavgası cep telefonu kamerasına yansıdı. Olay Konya'nın Beyşehir ilçesinde bir zincir marketin şubesinde yaşandı. İddiaya göre indirimde olan tencere setini alabilmek için iki kadın birbiriyle boğuştu. Yere koyduğu tencere kutusunun üzerine kapanan kadın tencere setini vermemek için uzun süre direndi. Diğer kadın müşteri ise bir hamleyle tencere setini aldı. O anlar bir müşterinin cep telefonu kamerasına yansıdı. Markette polis çağrılması üzerine kadınlardan biri marketten ayrıldı. İki kadının da birbirinden şikayetçi olmadıkları öğrenildi.
Ben sabahtan beri altısında burada bekliyorum. Kadın gelmiş.
Kızım polis de çağır be.
Çağır.
Öyle şey mi olur? Ayıp denen bir şey var canım ama. Hadi de kaşık yok mu kızım, nerede?
Şurada şurada.
Abla düdüklü tencere için böyle birbirimizi vurmaya değer mi yani?
Allah Allah. Sabah kaç sen bana burayı? Bunu koyacaksın. Vermem valla. Sabah beşin altısında bekleyeceksin. Gelecek.
Kızım elim yan koydu mu lira diyor sana.
Hadi be.
Anlamıyor mu?
Ben sabahtan beri altısında burada bekliyorum. Kadın gelmiş.
Kızım polis de çağır be.
Çağır.
Öyle şey mi olur? Ayıp denen bir şey var canım ama. Hadi de kaşık yok mu kızım, nerede?
Şurada şurada.
Abla düdüklü tencere için böyle birbirimizi vurmaya değer mi yani?
Allah Allah.
Sabah kaç sen bana burayı?
Bunu koyacaksın. Vermem valla. Sabah beşin altısında bekleyeceksin. Gelecek.
Kızım elim yan koydu mu lira diyor sana.
Hadi be.
Anlamıyor mu?